Allahu Azimüşşan'a sonsuz hamdü senalar olsun ki, Allah'ın bir lütfu olarak diyorum, hani bir eğitimden veya bir ebeveynin, annenin, babanın sonsuz gayretinden hasıl olan bir netice değil. Hızlı bir şekilde ehli küfrün yüreğini çatlatan, ehli küfrün beynini eriten bir netice. Türkiye'de görülmemiş şekilde gençler İslamlaşıyor elhamdülillah. Gençler İslamlaşıyor. Akıllara durgunluk verecek derecede ve şaşırıyorlar. O bir takım kafir gazeteciler yedi yüz bin sayıda, bir milyon sayıda satış yapan o gazetelerin ikinci sayfasına oturup da küfrün babalığını, zamanımızın Ebu Cehilliğini yapan kafir gazeteciler, ya bu gençler nereden çıktı bu yobaz gençler diyor. Biz İslam'ın üzerine kezzap dökmüştük. İslam'ın kaynaklarını kurutmuştuk. Bu Müslüman gençlik nereden çıkıyor diyorlar. Allah bu kardeşim. Allah neye kadir değil? Mevla neye muktedir değil? Elbette çıkacak. Bu kırk milyon şehidin seve seve Allah Resulü'nü göre göre canını teslim ettiği bu toprakları biz komünistlere teslim edeceğiz zannediyorlar. Dinsizlere, imansızlara bu toprakları teslim edeceğini zannedenler şimdiden çatlasınlar, kahrolsunlar. İmkan var mı? Biz bu Müslüman toprakları, İslam topraklarını ehli küfre teslim edeceğimizi mi zannediyorlar? İmkan ve ihtimal var mıdır? Orhan Gazi her şafak vaktinde, her sabah vaktinde, her cuma akşamı Orhan Gazi, Osman Gazi, Timurtaş Gazi ve bütün ehli velayet sabah sabah ellerini açarak bu toprakları küfrün eline teslim etme ya Rabbi diye kan ağlamaktadırlar. Onları boşuna mı zannediyorlar? Ve biz boşuna mı çırpınıyoruz? Allah'ın inayetiyle şu cami-i kebirin bütün eczası ve aksamı şahit olsun ki İslam bütün hukukuyla, bütün sistemleriyle bu topraklara yeniden hakim olacak inşallah. Yeniden hakim olacak. Göreceksiniz, ben göremesem siz göreceksiniz. İslam vallahi bu memlekete pazarlıksız hakim olacaktır. Yeter ki Müslüman uyanmanın, dirilmenin, durulmanın, hakikaten İslamlaşmanın şuurunu ortaya koysun. Nesil için koşsun. Nesli Müslim, nesli mümin için çırpınsın. Allah'ın inayeti o kadar büyük, o kadar sonsuz ki işte gençliğimiz Hızla İslamlaşıyor. Bakın şu camide o kadar Müslüman gençler görüyorum ki pırıl pırıl çehreleriyle, pırıl pırıl yüzleriyle Allah'tan başkasına itibar etmeyen, İslam'dan başka bir dava kabul etmeyen bu gençler arş-ı âlâdan gelen melekler gibi, bulutlardan gelen yağmurlar gibi tertemiz bulunuyorlar. Bunlar bozulmadılar, bunlar çözülmediler. Allah'ın bir lütfu gibi tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam hiye hatta metla'il fecr ayetinde haber verilen ruh gibi, melekler gibi meydana çıktılar ve İslam'a sahip çıkacaklar inşallah Teala.